Arkadaşlar merhaba. Çok heyecanlıyım. Bugün bunu açacağım. Niloya paketi. Adını bilmiyorum.
Niloya sürpriz. Evet, Niloya sürpriz paketi Bonitop.
Paketi.
Acaba içinde ne var?
Ne var?
Açayım mı ben?
Açılma. Aç ablacığım.
Bir bakayım ama önce. Bir pakete bakalım. Tospik de varmış içinde.
Evet.
İçinde de tospik var. Hadi bak bakalım. Çok heyecanlandık.
Aa, bir sürü parçalar çıktı.
Wow. Yüzük tam Belinay'lık bir yüzük. Belinay yüzük hastasıdır arkadaşlar.
Aa, bu puzzle.
Puzzle. Belinay zaten puzzle çöze çöze.
Evet.
Belinay bak.
Aa, takayım mı?
Sakız çıktı arkadaşlar.
Aa, anne taktım bak. Bakın arkadaşlar.
Aa, böyle elini tut bakayım. Böyle göster elini.
Şunu yapmıyor.
Şöyle bakayım. Ay çok tatlı bir
Anne dur be.
penguen. Bak burada yapıştırması da çıktı.
Onu da bir defterin üzerine yapıştırabiliriz.
Evet. Defterin üstüne yapıştırın.
Bak burada stickerlar çıktı. O da yine defterlerin üzerine.
Evet, etiketler çıktı.
Ay çok güzel olmuş.
Burada yapbozumuz çıktı arkadaşlar.
Boyama.
Niloya boyamamız çıktı.
Ben çok güzel bir şey buldum.
Bir de puzzle'ımız çıktı. Belinay bak puzzle da ne kadar tatlı.
Aa, burada sakız çıktı.
Sakız da çıktı. Hadi aç onu çiğne bakalım.
Arkadaşlar bakın burada böyle bir oyuncak var.
Abla açar mısın?
Bela çekil bir bak ne yapacağım.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Sen ters mi taktım?
Gördün mü?
Ben de yapacağım.
Ben düz.
Onu tabii ne kadar hızlı yaparsan yap o kadar şey yapıyor.
Biz
Belinay havaya uçuyor.
Abla açsana sakızımı.
okulda takıyorlardı. Bela bak şimdi bir saniye. Hazır mısın?
Bana. Ben de.
Düştü buraya arkadaşlar.
Ay, hocam diyorum size arkadaşlar.
Ya.
Belinay beğendin mi? Baksana Nilo'ya bak.
Beğendim. Bu ne?
Bak. Belinay bak Nilo'ya.
<laughs> Çok komik.
Bakayım Belinay.
Bak, bak, bak anneciğim.
Gördüm aşkım.
Puzzle'a da bak.
Hadi açtın mı Eylül sakızı?
Evet açtım.
Ah sakızını da çiğnedi Belinay. Oh. Tadı nasıl Belinay?
Çiziyorum. Puzzle'ı şimdi almadılar.
Almadın mı daha? Çilekli mi o?
Hı hı.
Sıcak güzel.
Bak çok lezzetlidir o.
Bakın arkadaşlar, puzzle'ı ben de yapacağım.
Hadi hızlıca.
Hadi yap bakalım.
Boom diye. Hızlı hızlı hızlı.
Belinay parka gittiğimizde de atabilirsin onu, biliyor musun?
Ben de burada.
İnşallah bu korona biterse rahat rahat sokağa çıkabilirsek.
Anne burada resim var.
Evet, boyamayı da yaparsın anneciğim.
Arkadaşlar en iyisi köy. Kesinlikle köye taşının.
Değil mi?
Kesinlikle. Bir köye gittik bir haftalığına sanki bir günlüğüne gittik gibi.
Belinay, bakayım o ne?
Bakın arkadaşlar.
Etiket o da değil mi?
Evet.
İnşallah Belinay okula başlarsa, başladığı zaman onları yapıştırırız.
Haftalık ders programı. Bakın arkadaşlar.
Çok tatlı.
Ben ilkokulda her hafta bunlardan bir tane alırdım arkadaşlar.
Çeşit çeşit değil mi Eylül?
Benim takıntım vardı böyle şeylere.
Ay bakalım Belinay'da nasıl bir çocuk olacak acaba büyüyünce?
Değil öyle değil bak.
Dönsün şimdi bak. Hızlı çeviriyorsun, tamam mı? Vum diye.
Belinay nasıl bir sakız çiğnemek o? Şap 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 şap. Ağzını kapatarak çiğne.
Bena bak tutuyorum buradan Bena. Vum diye. <laughs> Tavanda yürüdü.
Bunları Belinay yapabilir mi?
Yap.
Küçük.
Yaparım.
Kaç tane var acaba? Dur bir dakika sayacağım. Kaç tane var?
24.
2, 4, 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 tane var Eylül.
Ha.
30 tane var.
Yapayım. Hadi yapayım.
Şimdi mi yapacaksın? Sonra yaparsın onu. Şimdi mi yapacaksın?
Şimdi.
Oo, çok uğraştın ama Belinay.
Bir de arkadaşlar şey
Küçük ya parçaları. Biz evet arkadaşlar Belinay hep ben büyük parçalı puzzle'lar alıyorum. Çünkü yapması kolay olsun. Belinay daha küçük. 4,5 yaşında.
ve bir de bu silikon arkadaşlar, yumuşak.
Evet, kağıt değil değil mi? Ben de fark ettim. Karton değil. Ortasında sünger var arkadaşlar. Neyse bunu da boyarsın artık Belinay.
Evet.
Arkadaşlar geçen gün Belinay'a bir sürü boyama aldık. Acaba buna boyama sırası gelecek mi?
Bir de bir şey söyleyeceğim. Belinay artık eskisi gibi de değil yani. Daha güzel boyuyor.
Eskiden arkadaşlar buraya mı boyuyor, buraya mı boyuyor belli değildi.
Önceden hep taşırıyordu.
Her tarafını pembe yapardı. Boydan boya.
Evet.
Evet.
Ama Belinay bilmiyordun sen önceden.
Ben de, ben de.
Aa elim çok acıdı.
<laughs> Ben de.
Ay arkadaşlar.
Bayağı şey çıktı ama içinden ha. Puzzle çıktı, oyuncak çıktı, sakız çıktı, etiket çıktı, boyama çıktı değil mi? Bayağı bir parça çıktı. Kaç parça çıktı?
Arkadaşlar ben bu oyuncakları görmüştüm.
1, 2, 3, 4, 5 tane çıktı.
Bunu da görmüştüm. Bu ikisinin çıkacağından emin değilim ama. Arkadaşlar bakın anne çık buraya.
Ya Belinay işte.
Elin acır.
Ben de.
Ah yakaladım vallahi.
<laughs>
<laughs> Yakaladım vallahi.
Biz bunu daha büyüğünü alırdık arkadaşlar.
Döndü.
Çok pahalıya satıyorduk kantinci bize.
Okulda mı?
Kazıklanıyorduk evet.
Okullarda genelde zaten kantinde her şey çok pahalı oluyor. Bak burası açılıyor ama Eylül. Bunu katlarsan.
Ha.
Bak bunu dur ablan düzelsin. Bunu defterin falan arasına koy Eylül. Şey olmasın, ziyan olmasın.
Evet. Ama bir de bu şey çok güzel.
Belinay o ne? Ha yüzük. Ha bir de yüzük çıktı. 6 parça valla. Belinay çok şanslısın.
Beni çaktırmadan takmıştı. <laughs>
Belinay çok şanslısın.
Evet. Arkadaşlar ben bunları ayırdım.
Evet ama onları biraz senin için yapmak zor olabilir Belinay.
Evet.
XX large zor olabilir. Ben şimdi hemen el atıyorum bu işe.
Bir paketi versene Eylül, kaç parça hediye çıkacak yazıyor mu üstünde?
Ben de.
Benay, yardım ediyorum sana. Bak. Tut burayı. Burayı bu eline tut. Buraya da bunu bekle. Burayı beyazlı buraya. Sarı kısmı tutsana, şu küçük kısmı be. Heh.
Sen yapmayı bilmiyorsun bu işi.
Hadi arkadaşlarla vedalaş Belinay.
Yaparım.
Sonra Belinay bana kızıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle yapacağım.
Ben konuşacaktım, ben konuşacaktım diye. Sonra sen puzzle'ını yap ablanla. Tamam.
Arkadaşlar durun, ben şunu yapacağım, göstereceğim.
Hadi yap.
Arkadaşlar benimkiler tavanda geziyor böyle.
<laughs> Ama o da küçük. Ablası öğrenecek.
Bak. Bak göstereyim arkadaşlar. Son kez. Ayrıca tavanda çekersin o zaman. Bana bak. Bak buradan tutuyorum bak. Burası siyah, burası.
Ben. Bir yere düştü anneme.
Nereye düştü? Yere düştü. Evet.
Alayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmeliyetçi bir insan olduğum için.
Hadi Belinay vedalaşıyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve bizi Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Instagram hesabımız Belinay'ın Masal Dünyası Official.
Belinay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Belinay size yine kalp yolluyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Yüzüne bak.
<laughs> Gözüne niye koyuyorsun onu Belinay?
<laughs>
Şöyle.
Tamam, dışarı çıkar. Hadi bay bay.
Bay bay.